1840 yılının Mayıs ayında Londra Kraliyet Ailesi'nin yıllık sergisi büyük bir merasim ile açılmıştı. Dönemin en büyük ustaları hünerlerini sergilemiş, onlarca başyapıt niteliğinde eserlerle doldurmuştular. Fakat içlerinde ilginç bir resim daha vardı. Sanki bir mezbahanın duvarlarını andırıyordu. Kızıllıklar resmi sarmış, adeta bir mahşer yeri resmedilmişti. Üstelik oldukça da ilginç bir adı vardı. Eserin adı Köle Gemisi'ydi. Eleştirmenler bu resme nefretle bakıyordu. Ulusun yıllarca sakladığı bir utanç, hoyratça tuvallere yansımış, unutulmaya yüz tutmuş bir trajediyi tekrar akıllara getirmişti. Bunun bir bedeli olmalıydı. Lordların bir sanatçıyla mücadelesi başlamak üzereydi. Tüm şehirde alay konusu olacak, yıllarca doğru düzgün sipariş alamayacaktı. Bu başyapıt sanatçının kariyerinin en büyük sınavıydı. İyi ama bu eser ne anlatıyordu? Sanat tarihinde doğa olaylarını adeta bir kozmik geçiş gibi resmeden ilk sanatçı William Turner'dır. O fırtınaları o kadar seviyordu ki bir geminin direğine kendisini bağlatıp okyanuslara bile açılmıştı. Fırtınayı derinden hissederek doğanın tüm kudretini tuvallerine taşıdı. Fakat resimlerinde anlattıkları yalnızca doğanın bir yansıması değil, aynı zamanda insan ruhundaki sancıların bir simgesidir. O çalkantılı iç dünyasını fırtınalarla harmanlayarak doğanın iç sesi olmayı başarmış bir sanatçıdır. Herkese selamlar. Ülkemizde yaşanan yıkımdan dolayı ulusumuza başsağlığı diliyor ve yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Aslında yeni bir anlatıya başlama konusunda pek emin değildim. Nihayetinde hepimizin ruhunda derin çatlaklar oluştuğuna dair hiçbir şüphe yok. Fakat artık yavaş yavaş toparlanma ve yaralarımızı sarma sürecine girmiş bulunuyoruz. Ben de kendi adıma yaşadıklarımızı unutmadan boğucu gündem içerisinde minik bir nefes boşluğu oluşturması için yeni bir anlatı oluşturmaya karar verdim. Nihayetinde sürekli olarak travmalara ve sancılara tanıklık ediyor, dolup taşıyoruz. Tez zamanda toparlanmayı umut ediyorum. Normalde beni pek tuval başında görmediniz. Yetiştirmem gereken çalışmalara devam etme cesaretini ben de yeni yeni gösteriyorum. Bu yüzden ben de sizinle hem çalışıp hem de yeni bir şeyler anlatmak için bunun bir fırsat olarak görüyorum.
Bu anlatıda sizlere sanat tarihinin gelmiş geçmiş en sıra dışı sanatçılarından biri olan William Turner'dan bahsedeceğim. Videonun sonunda muhtemelen neden bu sanatçıyı ve neden bu eserleri tercih ettiğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Nihayetinde yaşadığımız süreç içerisinde güzellemeler ve olumlamalardan çok doğrulara ve gerçeklere ihtiyaç duyuyoruz. Bu bağlamda bahsedeceğimiz sanatçı da her ne pahasına olursa olsun doğruları söylemekten asla çekinmeyen bir sanatçıydı. Bu girizgahtan sonra hazırsanız başlayalım. Daha önce sizlere manzaranın sancılı sürecinden bu görmüş olduğunuz videoda bahsetmiştim. Manzara resmi her zaman insanlara güzellik sunmak için var olmamıştır. Doğanın insan ruhu ile olan ilişkisi sorgulanmıştır. Makineleşmenin eşiğinde olan dünyanın doğa ile olan son mücadelesi anlatılmaktadır. 1789 Fransız İhtilali ve 1830 İngiliz Sanayi Devrimi ile birlikte modernizmin kapıları aralanırken insanlık bir ikilem içerisinde kalmaya başlamıştı. Modern dünya nasıl olmalıydı? Geleneklere bağlı mı kalınacak yoksa yeni bir dünya düzeni mi oluşturulacaktı? Tahmin edersiniz ki yeniliklere kapıları açmak çoğu zaman sancılıdır. Dünya tarihine baktığımız zaman pek çok ülke bu sancıyı yaşamıştır. Bunu derinden hisseden ülkelerden biri de şüphesiz İngiltere'dir. Kant gibi felsefeciler aydınlanma üzerine eleştirilerini dizerken bir yandan da iktidar ve toplum yapısının altyapısını oluşturuyorlardı. Pek çok düşünür toplum sözleşmesi üzerine kafa yoruyordu. Öyle ya da böyle modern hayat 20. yüzyıl ile birlikte iyice hızlanmaya başlamıştır. Giderek toplumdan uzaklaşıp birer makine haline gelmeye başladığımız bir çağydı bu. Şüphesiz bunun bir sonucu olacaktı. İnsanlar kendi iç dünyalarına çekildiler ve doğa onlar için iç dünyalarının birer yansıması haline geldi. William Turner işte bu anlayışın sanatçısıdır. Turner bir zamanlar Londra'nın en büyük sanatçısı olarak anılıyordu. Ulusal müzeler onun resimlerini sergilemek için birbirleriyle yarış halindelerdi. Resim tekniği ve anlattıkları bir ulusun yeni ve eski ile olan mücadelesini anlatıyordu. İngilizler Turner'ı seviyordu çünkü kendileri de aynı hissiyatı taşıyordu. Fakat Turner iç dünyasında çok daha sancılı, karanlık ve dibi görmekten usanmayan bir ustaydı. Trajedi, vahşet, melankoli, huzursuzluk. Turner rüyaları kabusa çevirmek istiyordu. Turner 23 Nisan 1775'te Londra'da dünyaya gelmişti. Babası berber ve peruk yapımcısıydı. Annesi Mary Marshall ağır psikolojik problemlerden muzdarip bir kadındı.
Akıl sağlığını çok hızlı bir şekilde kaybedecek ve bir akıl hastanesine yatırılacaktı. Peruk yapımcısının oğlu yeteneğini çok erken yaşta gösterip ilgiyi üzerine çekmeyi başarmıştı. Henüz 14 yaşındayken dünyanın en prestijli sanat akademilerinden olan İngiliz Kraliyet Akademisi'ne öğrenci olarak kabul edildi. Akademiye kabul edildikten sadece bir yıl sonra ise ilk resim sergisini açacaktı. 1807'de aynı akademide profesör olarak bile ders verecekti. Kariyerinin zirvesinde dünyaca ünlü bir sanatçı haline gelmişti. O sadece bir manzara ressamı değildi. Sevgili ülkesini sanki biyolojik bir varlık gibi resmediyor, bir doğa anlatımından ziyade doğanın ruhunu boyuyordu. Geniş fırça darbeleri sis bulutu oluştururken ince fırçalarıyla yakaladığı etkiler doğanın tenini oluşturuyordu. Onun resimlerine bakanlar kendi yaşamlarındaki kederi ve umut ışığını görüyordu. Peki siz bu resme baktığınızda ne görüyorsunuz? Eski Sevgilim adını verdiği bu resimde eski görkemli bir donanma gemisinin daha modern duran küçük bir gemi tarafından karaya çekilişini görüyoruz. Yeni dünyaya kapılarını aralayan İngiltere için bu tarz steam makineleri büyük bir önem arz ediyordu. Eskiler hoyratça bir kenara fırlatılıyor, yeniye kucak açılıyordu. Kömürün isinden ve metalin soğuğundan oluşan bir yenilikti bu. Hayatı boyunca hiç evlenmeyen Turner babasıyla birlikte bir yaşam sürdü. İç dünyası giderek bozuluyordu. Resimlerindeki ince işçilik giderek kalın boya tabakalarına dönüşüyor, detaylar daha da silikleşiyordu. Fırça ile resim yapmayı bırakıp kolay kolay kesmediği tırnaklarıyla tuvale saldırıyor ve hiçbir sanat malzemesiyle yakalanamayacak etkileri yakalamayı başarıyordu Turner. Üstelik resimleri giderek daha politik bir hal almaya başlamıştı. Hannibal ve ordusu Alpleri aşarken. Büyük Kartacalı General Hannibal Avrupa seferi sırasında Alp dağlarında çakılı kalmıştı. Bataklıklar yerini donmuş topraklara bırakmış, kar fırtınaları ordusunun binlerce askerini ellerinden almıştı. Hiçbir ulus onun ordusunun önünde duramazken sert kayalar ve üzerinden çullanan fırtına onu perişan etmişti. Eserde bir mahşer yeri gibi Hannibal ordusunun kar fırtınalarıyla olan mücadelesi anlatılmaktadır. Alp dağlarının tepesinden yükselen fırtına tıpkı bir kartal gibi doğruca Kartacalı generalin üzerine saldırmaktadır. Bu durumu fırsat bilen yerel çeteler sinsice orduya hücum ederek canlarını almaktadır. Ordu dağılarak can derdine düşmüştür.
Her yer feryat figandır. Resme adını da veren General Hannibal tam merkezde filin üzerinde gösterilmektedir. Bu felaket karşısında güneş bile donmak üzeredir. Eser sergilendikten sonra insanlar galeriye adeta akın ettiler. Resmi görmek için birbirlerini itip kakıyorlardı. Çünkü bu sadece geçmişte yaşanan tarihi bir olayı anlatmakla da kalmıyordu. O dönemlerde başka bir general de Alpleri aşmaya çalışıyordu. Bu kişi Napolyon'du. İngilizlerin ezeli rakibi Alpleri aşıp onları işgal etmek üzereydi. Fakat Waterloo Savaşı'nı İngilizler kazanmıştı. Acaba bu resim Waterloo Savaşı'nın bir simgesi olabilir miydi? Dolayısıyla bu resme bakan insanlar aynı zamanda yakın tarihte yaşanan İngiltere-Fransa Savaşı'nı da görmektelerdi. Fakat Turner Avrupa'yı fethetmeye çalışan bu orduya üzülmüşe benziyor. Dikkat ederseniz resimde ağır bir sefalet söz konusu. İnsanlar kendi canlarını kurtarmak için umutsuzca çırpınıyorlar. Düşman ülkenin bozgununa olan memnuniyet hissi bu eserde yer almıyor. Sanki savaşmaktan daha kötü bir şey varsa o da kazanmaktır der gibi Turner. İster istemez bu yaklaşım İngiltere'de kimilerini rahatsız etmiştir. Nihayetinde düşman düşmandır ve o İngilizler Napolyon'u Waterloo'da yenmiştir. Onlara acımanın ne anlamı vardır? Yavaş yavaş Turner için karanlık günler artık kapıdadır. Giderek daha da tuhaf bir adam olarak görülmeye başlandı. Durumu oldukça iyiydi fakat üstüne başına pek dikkat eden bir adam olduğu söylenemezdi. Biraz kaba saba bir hali vardı. Acaba bu durumun sebebi annesi Mary Marshall olabilir miydi? Annesi akıl sağlığını kaybettikten sonra evde artık yaşanılmayı olanaksız bir hale getirmişti. Sürekli olarak sinir krizi geçiriyordu ve evde akşama kadar bağırıp etrafı kırıp yıkıyordu. Hatta bundan dolayı henüz Turner'ın 4 yaşındaki kız kardeşi de yaşama veda etmişti ve sorumlusu olarak annesi Mary Marshall gösterilmişti. Mary Marshall'ı Grand Royal Hospital akıl hastanesine yatırdılar. Kadın yaklaşık 20 yıl boyunca akıl hastanesindeki bir hücrede yaşam mücadelesi verdi. Turner bir kere bile annesini ziyarete gitmedi ve annesi bağıra bağıra güneş görmeyen bir hücrede tek başına yaşama veda etmişti. Problem yalnızca kişiliği ya da tipi değil, artık resimlerine gerekli özeni göstermediği düşünülmesiydi. Eskiden oldukça detaylı resimler yaparken artık bitip bitmediği belli olmayan resimler yapmaya başlamıştı. Hatta bazen sergi açılışı gününde gelip resme son dokunuşları yaptığı oluyordu. Aslında Turner, çağdaş sanatın ilk ayak seslerini çıkarıyordu. Ne toplum ne sanat dünyası buna henüz hazır değildi ve bundan dolayı Turner'a kızıyorlardı. Bu kızgınlık bir başka resimle ayyukaya çıkacaktı.
Köle gemisi. Bu resim hakkında ne düşünmeliyiz? İngilizler 25 Mart 1807'de tüm imparatorlukta köle ticaretini yasakladılar. Fakat bu yasanın toplumda karşılık bulması epey zaman alacaktı. Köle ticareti kendi alanında oldukça devasa bir pazar alanıydı. İngilizler yasaklasa da Latin Amerika ve Amerika Birleşik Devletleri'nde köle ticareti gücünü korumaya devam ediyordu. 1840'larda İngiliz kamuoyu ABD ve Latin Amerika ülkelerine tepki gösterdi. Tepki gösterenlerden biri de William Turner'dı. Tepkisini kendi bildiği yoldan yapacaktı. 29 Kasım 1781'de Kaptan Luke Collingwood, İngiliz bandıralı Zong isimli köle gemisiyle Jamaika açıklarından demir almıştı. Gemide tam 170 Afrikalı köle bulunuyordu. Bunlardan bir kısmı çocuk ve kadınlardan oluşuyordu. Aylar süren yolculuk boyunca bakımsızlık ve açlıktan dolayı pek çoğu hastalanmaya ve ölmeye başlamışlardı. Gemi sigortalıydı. Eğer yolda bu değerli mallara bir şey olursa yüklü miktarda para kazanabilecekti. Fakat bu gemi bir fırtınaya yakalanırsa gerçekleşen bir durumdu bu. Yolda açlıktan ölen köleler kimin umurundaydı? Luke Collingwood'un aklına kusursuz bir plan geldi. Geminin güvertesinden aşağıya inip hasta ve ölmek üzere olan kadın, çocuk fark etmeksizin kötü durumda olanları seçmeye başladı. Tam 132 can seçmişti. Hepsini prangalayıp birbirine bağladı ve Jamaika açıklarında denize bıraktı. Karayiplerin vahşi suyu canların peşine düştü. Karanlık sularda bir can pazarı başladı. Korkunç deniz yaratıkları bir ziyafet veriyor, suyun kabarıklığından beden parçaları görülüyordu. Köle gemisi işlediği bu günah ile şafakta batmakta olan bir güneş tarafından kızıla boyanıyordu. Deniz kabararak böğürüyor, balıklar av peşinde koşuyor, köleler en azından ölürken prangalarından kurtuluyorlardı. Güneşin sıcaklığı gökyüzünü son kez yırtıp atıyordu. Tıpkı annesi Mary Marshall gibi köle gemisi de uzaklarda yalnızlığına gömülüyordu. Acaba bu kızıllığın tonları arasında annesinin çığlıkları da olabilir miydi? Resim ülkede infial yarattı. Turner haddini aşmış, ülkesinin utanç verici geçmişini adeta bir tokat gibi gün yüzüne çıkarmış ve onların yüzüne vurmuştu. Bundan dolayı çok uzun yıllar doğru düzgün hiçbir önemli sergide kendisine yer bulamadı. Bu durum Turner'ın kariyeri için büyük bir darbedir. Fakat gerçekleri söylemek yalnızca cesur insanların işidir.
Başkalarını kınamayı seven İngilizlerin de tarihi epey dalgalı ve fırtınalıdır. Her ne kadar bu resim sanatçısını ülkede sevilmeyen adam olmasını sağlasa da bu onun en büyük zaferidir. Resmin etkisi o kadar güçlü olmuştur ki Luke Collingwood'un köleleri denize attığı noktada günümüzde bu gördüğünüz heykeller bulunmaktadır. Modernizme hazırlanan insanlığın kanlı bir geçmişi vardı ve bu resim bunun en büyük simgelerinden birine dönüşmüştü. Eğer Turner bu resmi yapmış olmasaydı ne İngilizler ne de dünya yaşanan bu trajik olayı hiçbir zaman hatırlamayacaklardı. Bazen ucu size de dokunsa yalanların üzerine gitmek ve doğruları söylemek cesaret gerektirir. Biz de günümüzde şu anda en çok doğruları söyleyen cesur insanlara ihtiyaç duyuyoruz. Yaralarımızın sarıldığı ve temellerimizin daha sağlam atıldığı daha güzel bir Türkiye'de buluşmak umuduyla izlediğiniz için teşekkür ederim. Renklerle ve sanatla kalın.